Madem eski kaşar elde etmenin yolu onu bekletmek, biz de marketten aldığımız peyniri bekletiriz, al sana eski kaşar diyenler. Toplanın, bir şey anlatacağım. Sadece bekletmek ile eski kaşar peyniri olmaz. Marketten aldığınız peynirin sütünü üreten inek tüm yıl boyunca iki metrekare bir yerde önüne konulan hazır yemleri yemekle meşgul olur. Fakat Kars kaşarının sütünü üreten inek endemik bitkiyle beslenir. Bu endemik bitkilerin içindeki bakteriler sütün içinde bekler. Siz bu sütle peynir yapınca ortaya çıkarlar ve o peynir bekledikçe aromasını artırırlar. İşte Kars kaşarının orijinal tadı buradan gelir. Kars kaşarı her daim soğuğu sever. Bu sebeple bu peynirin üretildiği yerde donlu gün sayısı yüz seksen ve karın yerde kalma süresi ise yüz on gündür. Ayrıca Kars kaşarı için özel bir rüzgar gereklidir. Bu rüzgar estikçe dışarıdan peynirin kabuğunu oluşturur ve içeriden ise nemini kurutur. Ve sadece rakımı iki bin metre ve üzeri olan yerlerde eser. İşte bu yüzden eskiyen her peynir Kars eski kaşar peyniri olamaz. Tüm coğrafi şartlara uygun olarak üretilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.